O bana mektup gönderirdi, ben ona gazete. Mektup yazmam doğru olmazdı. Gazeteye şiirler yazar gönderirdim. Herkes şiir diye okurdu, o mektup. Evet, bin dokuz yüz altmış yılında yaşadığı ölümsüz aşkı kelimelerle ebedi kılan Abdurrahim Karakoç'un gerçek adını gizleyip Mihriban diye seslendiği o güzel Anadolu kızının hikayesi bu. Mihriban'ın hikayesi. Köyde düğün olacaktır. Civardan misafirler gelmeye başlar. Genç Abdurrahim köyünde genç bir kız görür. Gördüğü kız ailesiyle komşunun düğününe gelen misafir kızdır. Tanışmak nasip olur. Mihriban şefkatli, merhametli, muhabbetli, güler yüzlü, yumuşak huylu manasına gelmektedir. İşte bu kız da aynı şeyleri kendi sıfatı yapmıştır. Misafirlikleri ilerledikçe aşk da ilerler. Bir sabah Abdurrahim kalkar ve Mihriban adını koyduğu sevdalısını görmeye gider. Gider ki misafirler gitmiştir. Abdurrahim'in dünyası artık değişir. Hayat manasızlaşır. Aşk acısı yüreğini yakar. Bu halini gören ailesi kızı bulmak için Maraş'a gider. Uzun aramadan sonra kızın ailesini bulur ve kızı isterler. Önce kız küçük derler, bahane bulurlar. Bakarlar ki Abdurrahim'in ailesi ısrarcıdır, gerçeği söylerler. Kız nişanlıdır. Ailesinin halinden olumsuzluğu sezen Abdurrahim, kızın nişanlı olduğunu duyunca da bir daha bu evde ismi anılmayacak ve konusu geçmeyecek der. Yedi yıl sonra, evet tam yedi yıl sonra aşağıdaki dizelerden aşk ateşinin sönmediği anlaşılacaktır. Sarı saçlarını deli gönlüme bağlamıştım, çözülmüyor Mihriban. Ayrılıktan zor belleme ölümü, görmeyince sezilmiyor Mihriban. Yar deyince kalem elden düşüyor, gözlerim görmüyor, aklım şaşıyor.
Lambada titreyen alev üşüyor. Aşk kağıda yazılmıyor Mihriban. Önce naz, sonra söz ve sonra hile. Sevilen seveni düşürür dile. Seneler, asırlar değişse bile eski töre bozulmuyor Mihriban. Tabiplerde ilaç yoktur yarama, aşk deyince ötesini arama. Her nesnenin bir bitimi var ama aşka hudut çizilmiyor Mihriban. Boşa bağlanmış bülbül gülüne, kar koysan köz olur aşkın külüne. Şaştım kara bahtım tahammülüne, taşa çalsam ezilmiyor Mihriban. Tarife sığmıyor aşkın anlamı, ancak çeken bilir bu derdi gamı. Bir kördüğüm baştan sona tamamı, çözemedim, çözülmüyor Mihriban. Bu şiir türküye dönüşünce de duymayan kalmaz. Tabi Mihriban da. Bir mektup yazar Abdurrahim'e. Unutmak kolay değil der. Abdurrahim ikinci bir şiir yazar. Unutmak kolay mı deme, unutursun Mihribanım. Oğlun kızın olsun hele, unutursun Mihribanım. Zaman erir kelep kelep, meyve dalında kalmaz hep. Unutturur birçok sebep, unutursun Mihribanım. Yıllar sineye yaslanır, hatıraların paslanır, bu deli gönlün uslanır, unutursun Mihribanım. Süt emerdin gündüz gece, unuttun ya büyüyünce. Ha işte tıpkı öylece, unutursun Mihribanım. Gün geçer azalır sevgi, değişir her şeyin rengi. Bugün değil yarın belki, unutursun Mihribanım. Düzen böyle bu gemide, eskiler yiter yenide, beni değil sen seni de unutursun Mihribanım. Mistik bir olgunlukla son bir kez diyor. Son bir kez daha görmek istemezdim. O beni hayalindeki gibi yaşatsın, ben de onu hayalimdeki gibi. O aşk masum bir aşktı. Güzel bir aşktı. Bırakalım öyle kalsın. Bazen aklıma düşüyor. Ben unutursun diyorum ama insan hiçbir zaman unutamıyor.